Herkese merhabalar arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir Mobil'de yeni bir top açılım bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Liverpool'un unutulmaz an serisi efsanelerinden Michael Owen için top açılımı yapmaya karar verdim. Ee, ilk geldiği gün top açılımı yapmamıştım arkadaşlar. Ee, biraz düşüneceğim, ona göre karar vereceğim diye, e, söylemiştim videoda. Ee, Michael Owen için açacağım arkadaşlar. Steven Gerrard'ı bekliyordum. Aslında Steven Gerrard gelseydi bayağı bir top açılımı yapardık. Hatta o gelene kadar da açardık. Çünkü Fernando Torres'in kartı bende var. Aynı özelliklere sahip hemen hemen. E, o yüzden yani sadece Torres için açılmaz. E, Xabi Alonso da biraz ağır bir oyuncu olduğu için yani defansif orta sahada bilmiyorum. Hani çok fazla hız gerekir mi gerekmez mi? Bazı yerlerde gerek olabiliyor ama e, Gerrard'ı tercih ederdim tabii ki Xabi Alonso'nun yerine. Michael Owen için, ikon kartı için, yani ileride Gerrard'ın geleceğini de hesap edersek e, işte ikisini aynı anda oynattığımız zamanlarda Owen'ı da oynatırız. E, Liverpool'u seçip o yüzden e, açmaya karar verdim. Şöyle geri gelelim. Hediye kutumuzda e, iki maç değildir. Ödülleri almıyordum arkadaşlar. Toplamda kaç de, e, kaç MyClub parası biriktirmişiz onu da merak ediyorum ben. Bu hafta iki tane gelmişti arkadaşlar biliyorsunuz. Ee, onun sebebi de büyük ihtimalle iki tane sadece match day vardı. Ondan dolayı iki tane kulüp selection gelmişti. Ondan dolayıdır. Haftaya mesela dört tane e, kulüp selection gelecek. Büyük ihtimalle yine dört tane e, match day gelir ama yine iki kat e, bonus devam eder mi onu da bilemiyorum arkadaşlar. Tümünü al diyelim. Toplamda yedi yüz kırk MyClub parası, yüz beş bin G P. yedi yüz kırk tekrar alabiliyor muyuz? altı yüz otuz MyClub parası da ne kadar yaptı toplamda? yedi yüz kırk, ee, bin üç yüz yetmiş falan mı ne yaptı? Öyle bir şey yaptı. iki bin beş yüz oldu. Başka alabiliyor muyuz? beş bin G P daha aldık. Başka alabiliyor muyuz? Daha da alamadık. Toplamda iki bin beş yüz MyClub paramız oldu tam. Ee, sadece MyClub'lardan kastım, e, arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz iki kat, e, MyClub kazanma şansımız vardı. Haftaya da inşallah bu etkinlik <laughs> devam eder. E, bayağı karlı oldu çünkü. Top açılımımıza geçelim. Dediğim gibi Owen'ı istiyoruz. Burada da bayağı bir gold topumuz, silver topumuz, siyah topumuz birikmiş arkadaşlar. Michael Owen'ı istiyoruz. Dediğim gibi inşallah bulabiliriz arkadaşlar. Haydi bakalım, bismillah dedik. Başlayalım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. En son, e, ikon top açılımında, paket açılımında altı bin MyClub parası harcamıştık. Bu Patrick Vieira Campbell'ın geldiği zaman ve hiç ikon vermemişti. İnşallah buradan bulabiliriz. Anlaş dedik. yüz MyClub parası ödedik. İlk topumuz geliyor bakalım. İlk topumuzdan normal ekran döndü.
altı bin My Club'ın üzerine büyük ihtimalle e, burada bizi çok fazla uğraştırmadan verileceğini tahmin ediyorum. Tabii ki bu bir tahmin arkadaşlar. Öyle olacak diye durum söz konusu değil. Şöyle içine girdik tekrar. Şöyle taktik totem deneyelim bakalım. Anlaştık. İkinci topumuz geliyor. İkinci topumuzdan da yine normal ekran geldi. Hatta direkt şöyle geçtik. Yine gümüş topu dayamış oldu Konami efendi bizlere. yüz My Club parası daha ödedik. Üçüncü topumuz geliyor. Yine normal ekran. Bakalım bugün bir ikon bulabilecek miyiz? Fernando Torres'i vermesin de e, Xabi Alonso da e, kabulümdür arkadaşlar. Yani çünkü Torres'in kartı var bizde. O Diogo Jota geldi. Bu aralar formda olan, Liverpool'da formda olan oyunculardan bir tanesi Jota arkadaşlar. Şöyle Fernando Torres'e baktık çıktık, baktık çıktık, baktık çıktık. Anlaş dedik. Ya bu taktik değil tabii ki arkadaşlar. Sadece e, totem gibi bir şey yani. Totem bir taktik değildir. Zaten taktik de yok arkadaşlar. Şansımıza artık kimler gelirse. on numaralı bir gümüş top geldi. Geçtik, kim gelmiş bakalım. Paul Sent geldi. Tamam, ekledik takımımıza. yüz My Club parası daha ödedik. Yine normal ekran. Direkt geçtim. Beali geldi Manchester United'dan. beş tane top açmış olduk şu anda. Bakalım herhangi bir şeyimiz yok şu anda. Tekrar anlaş dedik. Yine normal ekran. Geçtim. Wesley geldi. Haydi Konami efendi, bize bir ikon verir misin buradan? Bilmiyorum verir mi vermez mi? Ne oldu? Oyun ekranı döndü. Dediğim gibi arkadaşlar en son Patrick Vieira, Campbell, Gilberto Silva'nın geldiği pakete tam altı bin My Club parası harcadık ve bir tane ikon vermedi Konami. O videoda gerçekten çok fazla moralimiz bozulmuştu, demoralize olmuştuk. Ee, bakalım bugün yüzümüzü güldürecek mi? Yarmolenko geldi. Xabi Alonso'ya baktık. İptal ettik. İptal ettik. Tekrar bastık. Yine normal ekran. Trezeguet geldi.
Ödedik. Yine normal ekran. Yine Townsend'i verdi. Şöyle aşağıya doğru geldim. Anlaş dedik. onuncu topumuz geliyor. onuncu topumuzda da yine bir şey yok. Greenwood geldi. Bu sene e, çok iyi kartlardan bir tanesi Greenwood arkadaşlar. Onu bir tane daha kartı vardı bende. Max seviyesine basıp özelliklerini görmek istiyorum. Değerlendirmek istiyorum. Oo, Robertson geldi bu hafta. Kondisyon derecesi A arkadaşlar. Mutlaka yani normal kartı bile olsa şu şekilde taşınmış değil de normal kartını bu hafta oynatmanız gerekiyor. Yani normal şartlarda da zaten çok iyi bir kart. Anlaş dedik. on ikinci topumuz. Lütfen Michael Owen'ı ver be. Lütfen Michael Owen'ı ver. Sanki boyu kısa gibi geldi bana. Michael Owen mı? Michael Owen! İşte bu. Michael Owen geldi. Tam da istediğimiz oyuncu kaçıncı topta geldi? yedi, beş daha on ikinci topta geldi arkadaşlar. Michael Owen'ı buluyoruz. Aslanım benim. Torres de olabilirdi. Xabi Alonso da olabilirdi. Alonso da dediğim gibi kabulümdü çünkü Torres bizde vardı. Michael Owen geldi. Çok güzel oldu. Hoş geldin diyoruz Michael Owen. Şöyle geriye gelelim, bir max seviyesine bir basalım arkadaşlar. Top açılımı benim için bitmiştir Liverpool. Ee, çok fazla MyClub parası harcamaya gerek yok. Şimdi şuradan gelelim, bir max seviyesine bir basalım Michael Owen'ı. Sırala diyelim. İmzalama tarihi Michael Owen. Robertson da max diyeceğim. Bu hafta çünkü onu kullanmak istiyorum arkadaşlar. Kondisyon derecesi A çünkü. Hemen Michael Owen'a bir tane yüz binlik ateşleyelim değil mi arkadaşlar? Michael Owen'ın gelmesi şerefine. Acaba Owen fazla var mıydı bende ya? Bir bakayım. Şöyle bir bakalım. Owen yok sanırım. Aynen. Ee, bir tane yüz binlik bir yapıştıralım gelsin bakalım. Michael Owen'ın şerefine. Çok iyi oldu be. Michael Owen, yani Fernando Torres gelseydi üzülürdüm. Çünkü Atletico Madrid kartı var bende arkadaşlar. Michael Owen. Bakalım yüz binlik otuz dört, otuz üç, otuz dört yap. otuz dört. Aa, gelmedi oraya kadar be. Oo, bu yer buraya. Ya bayağı biraz daha yer ha. Bir yüz binlik daha ateşleyeceğim bunu arkadaşlar. Çünkü yirmi altıya kadar çok az gitti ya. Normal kartı maxlar da ha, ben size söyleyeyim arkadaşlar.
Bak otuz yediye ikinci yüz binliği de yedi. Bakalım şöyle üstünde gö- gösteriyor arkadaşlar. Kaç puan istiyormuş? on dört bin puan istiyor. Ee, antrenman dedik tekrardan. on dört bin puan istiyor. yedi bin, on dört bin. Şöyle bir tane daha üç bin beş yüzlük bastık. Tam yetecektir. otuz sekiz seviye doksan yedi genel derecelik Michael Owen'ımız max seviyesine yükseldi. Hemen özelliklerine bir bakalım. doksan dokuz ofansif farkındalık. Bu arkadaşlar daha Liverpool'u seçmemiş halim. Bir de onu da Liverpool'u seçeceğiz. Top kontrolü sürmesi harika. Sıkı top tutma fena değil. Ee, çok falsosu yok. Fals, bir tek falsosu kötü gibi. Ee, hız hızlanma güzel. Şut gücü düşük değil. doksan fena değil. Dayanıklılığı seksen dokuz. Bir de Liverpool'u seçip bir takımımıza bir koyalım arkadaşlar. Şöyle e, çok fazla uzatmayalım. Robertson'ı başka bir yerde şey yaparız. Ee, max seviyesine basarız. İngiltere Premier Ligi. Liverpool nerede? Liverpool'u seçtik. Geri geldik. Bir bakalım hemen. Kadromuzda da bir görelim. Michael Owen'ı. Bakın Torres'in kartı vardı bende zaten. Michael Owen da gelmiş oldu. Şöyle Abraham'ın yerine koyalım. doksan dokuz genel derecelik oluyor Liverpool'u seçtiğimiz zaman. Peki özellikleri iki genel derece birden yükseliyor. Kafa seksen altı oluyor. Falsosu seksen oluyor. Şut gücü gayet muhteşem. Çift dokunuş. En sevdiğimiz çalım stili. Akrobatik bitiricilik, anında şut. Bakalım buna şey eklenebiliyor muymuş? Bir tane beceri antrenörü basalım. Ne eklenecek? Kurnazlık, tamam. Kurnazlık da güzeldir. Evet arkadaşlar, videomu burada noktalandırıyorum. Gerçekten tam istediğimiz gibi bir top açılımı oldu. MyClub paramızı da çok fazla harcamamış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım sizler de istediğiniz oyuncuları bulmuşsunuzdur. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.